Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Amber versus Destansılar etkinliğinde karşınızdayız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün ee, videomda size bu Amber versus Destansılar çekelim mi diye sormuştuk. Ve bazı yorumlarda güzel olabilir abi gibi yorumlar aldım arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber Amber versus Destansılar yapacağız. Şöyle sizleri çok bekletmeden hemen ilk maçımıza başlayalım efendim. Evet arkadaşlar, ilk maçımızda karşınızda ilk maçımızda Amber versus Edgar yapacağız arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere Amber karakteri e, en güçlü efsanevilerden birisi. Mermi kapasitesi çok fazla ve e, bir kişiye değil alan hasarı vuran bir karakter. Çok e, güçlü bir karakter. Bakalım Edgar karşısında neler yapacağız. Şöyle e, hızlı bir şekilde başlayalım. Şöyle bakalım Edgar karşısında neler yapabileceğiz. Allah, ateşi, kendi ateşimi yakmam çok kötü oldu. Edgar'ı az kalsın alıyorduk ama ve lakin öldük arkadaşlar. Ee, ucu ucuyla diyelim. Edgar'ı alabilir. Normal şartlar altında alabilir ama ve lakin e, bu şartlar <laughs> altında alamadı. Bir tık haritayla da alakalı arkadaşlar. Kendi hesabımda olmadığım için haritayı tam yapamadım. Olsun. Ee, Edgar karakterine karşı yenildi. Sizleri çok bekletmeden hemen bir sonraki karakterimize geçiyoruz efendim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda karşınızdayız. İkinci maçımızda karşımızda Pam karakteri var canlarım. Ee, bakalım Pam karakterini bir ve birde alabilecek miyiz? Ee, bildiğiniz üzere Pam karakterinin canı bizimkine kıyasla çok fazla. Ee, ne olacağını merak ediyorum. Hızlı bir şekilde maçımıza başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Ee, ikimizin de menzili uzun ama o sağlık yeniliyor. Tek sıkıntısı orada. Ulti açıp yakarsam belki bir tık avantaja girebilirim. Şöyle birazcık alev bırakalım. Kendi alevimi yakmam çok kötü oldu. Şu alevi şurada tutalım da ulti de olsun. Vallahi çok kafa kafaya gidiyor arkadaşlar. Ben e, burayı çözemedim. Vallahi ne olacağını ben de bilmiyorum canlar. E, ama ve lakin biz bayağı canını azalttık gibi geldi bana. Ayda ulti koydu. O ultiyi kırmamız lazım. Kırdık hatta.
Tüh! Alamadık arkadaşlar. Ee, Pam'in e, yıldız gücü sayesinde kazandı. Yani şöyle ki yıldız gücünde bildiğiniz üzere vurduğunda canını bir tık daha yeniliyor ve e, canı çok fazla olduğu için Amber'a karşı burada avantajlı oldu arkadaşlar. Ee, Pam'e karşı da kaybettik. Bakalım üçüncü maçımızda neler yapabileceğiz. Sizleri çok bekletmeden hemen üçüncü maçımıza başlayalım efendim. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımızda karşınızdayız. Bu maçta karşımızda bir karakteri var. Eğer dodge'layabilirsek her türlü alırız. Dodge'layamazsak muhtemelen meftayız. Ee, sizleri çok bekletmeden hemen e, maçımıza başlayalım. Karakterin canı çok az olduğu için e, bir, belli bir kombinasyon vuruşunu her türlü alabileceğimi düşünüyorum. Şöyle dodge yaparak gitmemiz gerekiyor. Mermi yemememiz gerekiyor. Yedik. O da bizden yedi. Ve arkadaşlar bir karakterini çok rahat bir şekilde alabiliyormuşuz. Canı az olan karakterlere karşı avantajımız var diye düşünüyorum. Ee, Edgar'ı alamamamızın sebebi şuydu. Edgar'ın da canı az sonuçta. Ee, Edgar vurdukça can yenileyen bir karakter arkadaşlar. Ee, son seviye bir Edgar aksesuarıyla beraber ultisini çok hızlı doldurup yanınıza çok hızlı gelebilir. Yanınıza geldikten sonra Edgar'ın alamayacağı, alabil, e, alamayacağı karakter zaten çok az. Ee, Jacky, Bull, Shelly gibi karakterler. Neyse, sizleri çok bekletmeden hemen diğer maçımıza geçiyoruz efendim. Evet arkadaşlar, dördüncü maçımızda karşınızdayız. Dördüncü maçımızda karşımızda ee, Bibi karakteri var. Bakalım Bibi karakterine karşı neler yapabileceğiz. Bibi e, bir şey yıldız gücüyle beraber kalkan kazanan bir karakter. Sonuç ne olacak ben de merak ediyorum. Şöyle sizleri çok bekletmeden hemen maçımıza başlayalım efendim. Şuradan birazcık e, ulti dolduralım. Bibi bayağı yedi. Bibi'nin aksesuarı da güzel bir aksesuar bu arada. Ben bayağı beğeniyorum. Özellikle normal fightlar içinde. Şurayı birazcık yakalım kardeşim. Şuradan ulti doldururuz. Yaklaşamıyor şu an. Neyse, şuradan hala ulti doldurabiliyorum. Yaktık abicim birazcık. Ama ve lakin alan daraldığında Bibi bizi alabilir.
Ve arkadaşlar Bibi karakterini alabiliyormuşuz. Çok yakına <laughs> gelip az kalsın öleceğimi düşünsem de e, Amber karakteri Bibi karakterini e, rahat olamasa da alabiliyormuş arkadaşlar. Sizleri çok bekletmeden hemen bir sonraki maçımıza geçiyoruz efendim. Arkadaşlar e, bir, bir sonraki karşılaşmamıza geldik. Bu karşılaşmamızda Frank karşı Amber yapacağız. E, Frank'in Amber'ı alabileceğini düşünüyorum. Frank çok ca- yüksek canlı bir karakter. Mermi kapasitemiz Frank'i öldürecek kadar yüksek mi, o kadarını bilmiyorum. Neyse, sizleri çok bekletmeden maçımıza hemen geçelim. Şöyle hızlı bir şekilde maçımıza başlayalım arkadaşlar. Bakalım neler yapar. Frank'i yaklaştırmadığımız sürece hiçbir sıkıntı yok. Frank'i yaklaştırmadığımız sürece hiçbir sıkıntı yok ama mermimiz yetmeyecek. Yakmamız gerekiyor Frank'i ultiyle. Yakamadık Frank'i bir türlü. Çok ıskattım. Ve arkadaşlar tahmin ettiğim gibi Amber karakteri Frank karakterine karşı yeniliyormuş. Ee, yüksek canlı karakterlere karşı çok dezavantajlı bir karakter. Çünkü e, mermisi bittikten sonra ya- doldurma süresi bir tık yavaş ve e, yüksek canlı karakterler bütün mermileri yemesine rağmen direkt ölmüyorlar. E, o konuda bayağı büyük avantajları var. Sizleri çok bekletmeden bir sonraki karşılaşmamıza geçiyoruz efendim. Evet arkadaşlar, bir sonraki karşılaşmamıza e, sizlerle beraberiz. E, Nani versus Amber, Amber yapıyoruz canlarım. Bakalım kazanabilecek miyiz, ben de merak ediyorum. Sizleri çok bekletmeden maçımıza başlayalım efendim. Oo, aksesuarını açmış. Neyse ki aksesuarı bize fazla zarar vermez. Ee, Nani'nin aksesuarı bildiğiniz gibi ne kadar damage yiyorsa o kadar damage vuruyor. Ee, bizden de çok fazla damage yemeyeceği için. yirmi beş canı kaldı, şaka gibi. <laughs> Ya yirmi beş canla da kurtulmazsın be kardeşim be. Darlayacağız artık, yapacak bir şey yok.
Tekler bizi yalnız. Biz onu tekleyemeyiz ama ve Amber karakteri, Nani karakterini alabiliyormuş. Düşük canlı destansılarda sadece Edgar'a yenildik. O da Edgar'a yenilmemizin sebebini anlattım. Ee, Edgar karakteri vurdukça can çeken bir karakter. Ondan dolayı Edgar karakterine karşı mağlubiyet aldık arkadaşlar. Sizleri çok bekletmeden hemen bir sonraki maçımıza başlıyoruz efendim. Evet arkadaşlar, bir sonraki karşılaşmamıza karşınızdayız. Piper versus Amber yapacağız. Ee, Piper'da da B'de iki gibi dodge yapabilirsek e, Piper'da her türlü alabileceğimizi düşünüyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen maçımıza başlayalım efendim. Evet, bir tane aksesuarla vuruş yaptı. Canımı birazcık çoğaltmam gerekiyor. Aksla bir vuruş daha yaptı. Hafif yaklaşırsam alırım. Aksesuarları bitti. Ve bunu yemem çok kötü oldu arkadaşlar. Dodge'layamadım. Ee, aksesuarlarıyla canımı azaltması gerçekten mantıklıydı. Eğer orada sıkmayıp canımı fulleseydim belki ölmezdim. Ee, sıkıntı yok. Güzel bir maçtı. Piper'a karşı kaybediyormuşuz arkadaşlar. Ama e, şimdi şöyle de bir şey var. Piper'a karşı kaybettiğimiz map bu map arkadaşlar. İnce ve uzun bir map. Piper'a karşı kaybetmemiz normal. Menzilimiz kısaysa. Ee, sanırım başka karakter kalmadı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.